Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Agora Turizm firma sahibi Osman Bayazit Genç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Memnuniyetle. İsmim Osman Bayazit Genç. Agora Turizm firmasının sahibi ve kurucusuyum. Şu anda da şirketimizde fuar temsilciliği faaliyetinde bulunuyoruz. Ayrıca davet ettiğiniz için öncelikle teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederiz. Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Bu sektöre ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Evet, aslında <laughs> öyle bir şey yaşadık. Ben turizm kökenliyim. Uzun süre turizm sektöründe çalıştıktan sonra açıkçası ülkemizde yaşanan bazı farklı konularda olduğu gibi haksız rekabetten ötürü o sektöre bir alternatif arayışındayken bir gazetede çıkan bir ilan üzerine başvurarak münhasırlık imkanı olan bir iş kolu fuar temsilciliğine ilgimiz öyle başladı. Hasbelkader bir temsilcilikle başladık ve 13 senedir devam ediyoruz.
Çok tebrikler. Verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Memnuniyetle. Şirketimiz 3 farklı fuar firmasının Türkiye temsilcisi. Bunlardan en büyüğü ve en tanınmışı Messe München, Almanya'da bulunuyor. İkincisi de yine Almanya'da Leipziger Messe. Bir de Dünya Ticaret Merkezi Dubai'de temsilciliğimiz var. Bu şirketlerin Almanya'da veya Dubai'de veya dünyanın herhangi bir yerinde düzenledikleri tüm fuarların Türkiye'deki temsilcisiyiz. Bu ne anlama geliyor? Biz o fuarlara ilişkin Türkiye'de oluşan her türlü talebe cevap vermeye çalışıyoruz. İster katılımcı olsun, ister ziyaretçi olsun. Bu firmaların sözleşme aşamasından tutun, fuarın son gününe, sökümüne kadar, hatta dönüşünden sonraki bütün işlemlere kadar destek oluyoruz. Bir çeşit yani hizmet sektörü, yaptığımız iş hizmet sektörüne girer. Bu şekilde çalışıyoruz.
Fuarcılık son derece önemli. Bu temsilcilikleriniz de ayrı bir değer. Ülkemizi de temsil ediyorsunuz. Çok tebrikler. Sizi rakiplerinizden ayıran özellikleri, ilaveleriniz var mı?
Biz şöyle, tek tük benzer iş yapıyoruz. Birçok fuar temsilcisi var Türkiye'de. Fuar şirketi de çok var. Biz fuar organizatörü değiliz, temsilciliyiz. O da şu anlama geliyor. Demin anlattığım gibi yurt dışındaki fuarlara katılımcı ve ziyaretçi götürmeye çalışıyoruz. Ancak bizim aslında en önemli ayrışma noktamız bana göre bizim işimizin fuar satışı yapıldıktan sonra başlaması. Yani bizim çalıştığımız arkadaşların da görevi şu değil. Fuara satış yapın, işiniz bitti.
Evet.
Ondan sonra bir dahaki sıradan listeden gidin, tik atın. Tam tersi
Evet, o zaman başlıyor. Memnun olacaklar, tekrar gelecekler, bir güven kazanacaksınız.
kesinlikle bu, özellikle bu fuarcılıkta sebebi de şu. Biz bir fuar başarı eğitimi de veriyoruz. Yani sektörde fazla bu eğitim veren firma da yok.
Burada şunu anlatıyoruz firmalara. Fuara katılımın bir maliyeti var. Orada masa başında oturduğunuz her saatin maliyeti var. Bunun hesabını da ortaya döktüğünüzde ne kadar kıymetli bir katılım olduğu ve o zamanı nasıl iyi değerlendirmesi gerektiğini izah ediyoruz. Bu fuar başarı eğitimimizi 3'e bölüp veriyoruz. Fuar öncesinde neler yapılmalı, fuar esnasında nelere dikkat edilmeli, fuar bittikten sonra neler yapılmalı? Yani aslında A'dan Z'ye müşterimizin fuara katılımının başarılı geçmesi için bize göre yapılması gereken her şeyi kendilerine anlatıyoruz. Bunu da biz ticaret odaları veyahut bazı birlikler ile ücretsiz olarak veriyoruz. Sadece bizim fuarlarımıza katılacak firmalara değil, herhangi bir fuara katılmak isteyen firmaya fayda sağlayacak şekilde hazırlanıyor bu eğitimler. Özel eğitimler de bu arada verilebiliyor sektörel olarak.
Çok güzel. Geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Başladığımızda biz bir temsilciliği devraldık. O devirden itibaren de bu vizyonumuz aslında vardı. Ortaklarımızla beraber belirlediğimiz vizyonlardı. Bunların en başındaki ortağımızın beklentisi büyümeydi tabii ve şöyle söyleyeyim, Almanya nezdinde ki dünyanın en büyük fuarları Almanya'dadır. 2010 senesinden bugüne kadar yaklaşık bir %400'lük büyüme sağladığımızı söyleyebilirim. Katılımcı olarak, ziyaretçi sayılı olarak ve tüm zorluklara rağmen, örneğin seyahat özgürlüğümüz maalesef yok. En büyük sıkıntılarımızdan birisi vizesiz seyahat edemiyor olması Türk iş insanının, ki bu da bir haksız rekabet aslında doğuruyor.
Maalesef. Kesinlikle.
Çünkü yabancılar çantasını alıp ilk uçağa binip Türkiye'ye gelebiliyor, işlerini yürütebiliyor.
Tabii.
Buna rağmen ziyaretçi sayılarımız da çok çok yüksek ve hedeflerimizin en başında Türkiye'nin ihracat potansiyeli olan firmalarını daha çok fuara götürebilmek, o konuda da fuarların faydası hakkında eğitebilmek, sektörün büyümesini sağlayabilmek. Çünkü bu ivmeyi Türkiye son 10 yılda özellikle yakaladı.
Evet. Kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir?
Aslında şöyle, prensipte herkes bu mesleği yapabilir. Herkes derken tabii ayrım şurada, en önemli konulardan birisi yabancı dil. Birçok işte olduğu gibi. Yani iyi bir yabancı dil hakimiyeti, en gereklisi İngilizce.
Şart.
Bizim sektörümüzde ilaveten Almanca ciddi bir avantaj, fakat bu sadece Avrupa pazarına bakmamıza da gerek yok. Örneğin Japonca'ya hakimseniz belki çok az insanın çalıştığı o pazarda da kendinize ayrı bir konumlandırma sağlayabilirsiniz. Yabancı dilin dışında çok iyi insan ilişkileri gerekiyor. Yani insanlarla iletişiminiz iyi olacak çünkü bizim işimizin %80'i 90'ı iletişim. İnsanları aramak, hal hatır sormak, sıkıntısı var mı, varsa onu çözebilmek, bir sorun karşısında Uygun davranabilmek, işte sakin kalabilmek, yabancıları biraz tanımak, onlarla ilişkilerin nasıl yürüyeceğini öğrenmek. Ama onun dışında bu işe ilgi alaka duyan herkes rahatlıkla yapabilir.
Çok güzel. Dünyada ve Türkiye'de fuarcılığın yapısal özellikleri, farkları nelerdir?
Bu önemli bir konu bence. Şöyle ki dünyanın en büyük fuarcılık pazarı Almanya ve tüm lider fuar dediğimiz fuarların düzenlendiği ülke Almanya özet itibariyle ve her kentinde yaklaşık bir fuar şirketi var.
Evet.
En önemli özelliği de şu, hiçbiri özel değil. Yani fuar işletmeciliğini Almanya'da devlet yapıyor. Yani bu ciddi bir yapısal özellik. Sebebi de şu, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya devlet politikası olarak fuarcılığı ön plana getirip her şehirde uzman fuarlar oluşturup tekrar ihracat dünya şampiyonu olabilme hedefiyle yola çıkmıştır. Bunun için hiçbir şekilde haksız rekabet örneğin yok Almanya'da. Yani bir konuda uzmanlık fuarı, işte örnek vereyim, Hamburg'da denizcilik, gemicilik fuarı yapılıyorsa Berlin bunu yapmıyor. Berlin'de turizm fuarını yapıyor örneğin ya da bizim Münih'te dünyanın en büyük iş makineleri fuarı yapılıyor. Çünkü hepsinin düzenleyici otoritesi devlet, yatırımcı da devlet. İşletmeciler şirket kurularak o alanları kiralıyorlar, işletiyorlar. Bizdeki en önemli yapısal fark bence bu. Önemi de şuradan dolayı ortaya çıkıyor. Bizde aynı konuda, aynı tarihte iki fuar yapılabiliyor.
Maalesef.
Bu aslında çok zararlı bir şey.
Yanlış.
Sadece yanlış değil, firmalar için zararlı.
Hı hı. Yani rekabet kanununa da aykırı bu bir yerde.
Aslında ona da aykırı, firmalara da şöyle zarar var.
Tabii.
Yabancılar mesela yanlış fuara gittiklerini de çokça yaşıyoruz.
Tabii.
Yani İstanbul'a geliyor, mobilya fuarı diyor.
Maalesef. Çok yanlış.
Taksi şoförü onu X yerine götürüyor.
Tabii.
Belki onun fuarı öbür yerde ve tabii bu bir tane ayrıcı bizde daha iyi olması gereken ama bizde olumlu çok yön de var.
Tabii.
Bizdeki teşvikler ve destekler ki firmaların bazıları bundan haberdar olmuyor. Güzel ve ciddi bir teşvik sistemi var. Fuar katılımını teşvik eden, ihracat potansiyeli olan firmalara devlet tarafından, KOSGEB tarafından, Ekonomi Bakanlığı tarafından ciddi teşvikler var. Milli katılımlar düzenleniyor. Hemen hemen bütün büyük fuarlarımızda farklı kurumlarla işbirliği yapıp milli katılım düzenliyoruz. O konuda Türkiye aslında örnek bir ülke sayılabilir. Çok güzel işbirlikleri yaptığımız sadece ticaret odaları değil, birlikler de var. Bu da yansımasını yurt dışında görüyor. Gerçekten doğru reklam da yapıldığı zaman bize diğer temsilciler gelip ya bunu nasıl yapıyorsunuz diye soruyor. Bizim başarımız değil ama yapısal olarak Türkiye'deki kurgunun başarısı bir yerde. O yüzden olumlu açıdan da bunu vurgulamak isterim.
Harika. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Aslında var, kısa bir mesaj olabilir tabii bu.
Tabii.
Biz bu işe başladığımızda fuarcılık uzmanı değildik ama bir araştırma yaptık. Fuarcılık yapan arkadaşlarımıza sorduk, danıştık ve bir öğrenme sürecine girdik ve 13 yıldır da öğreniyoruz. Yani hangi işi yaparsanız yapın bu öğrenme bitmiyor. Siz eğer yeterince açsanız öğrenmeye ve ilginiz varsa, yani biz kendimiz sektörün dışında olmamıza rağmen bu sektöre girip başarılı olunabileceğini gördük. Herkese bu şekilde, yani eğer bir şeye inanarak ve zaman harcayarak, emek vererek inanıyorsa, yapmak istiyorsa mutlaka bir yolunu bulabilir. Ülkemizin de buna ihtiyacı var. Özellikle genç beyinlere seslenmek istiyorum. Ülkemiz aslında bir hazine. Bu hazineye hem faydalanabilirsiniz hem siz de biraz katkıda bulunabilirsiniz.
Harika bir mesaj oldu. Bugünkü konuğumuz Agora Turizm firma sahibi Osman Bayazit Genç'ti. Efendim, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.